Beş bin, on bin gibi rakamları veremeyen bir kiracıyı ev sahibiyle aynı çorba kuyruğunda gördüm. Erzak dağıtırken bu bana yeter, benden sonrakilere de ver diyen masum Anadolu insanını gördüm. Dağıtım sırasında bizi zorla evine götüren, evinde ne var ne yoksa önümüze seren temiz kalpli Türk insanını gördüm. Allah'tan şer gelmez, Allah'tan gelende hayır vardır. Bu depremde de bizim bilmediğimiz nice hikmetler vardır diyen Müslümanları gördüm. Soğuktan arabasını çalıştırıp arabasında uyuyan ve egzoz dumanından zehirlenen fakat onları merak edip de sağa sola bakarken arabada uyuduklarını gören ve zehirlenmek üzereyken onları kurtaran komşuluklar gördüm. A V M'si yıkılmış, arabaları enkaz altında kalmış, bulgur alacak kadar sıfırı tüketmiş koca koca iş insanları gördüm. yirmi saat uğraşıp kolu kesilmesin diye koca koca sütunları kaldırıp kurtardığımız genç kızımızın üç saat sonra öldüğünü gördüm. Annenin önce beni kurtarın, çocuğunun önce beni kurtarın dediği mahşer alanını gördüm. Nesi var nesi yok bırakıp bir an önce şehri terk etmek isteyen genç jenerasyonla buraları bırakmayın, memleketinizi terk edip gitmeyin diyen yaşlı amcaları gördüm. Onları durdurmaya çalışan yaşlı teyzeler, ağlayan nineler gördüm. Depremden kocasının ölmüş cesedi çıkınca deprem, Allah senin belanı versin diyen gözü yaşlı eşler gördüm. Enkaz altında dört oğlu kalan, hiç kızı olmayan, ne olur bir oğlumu bari kurtarın diyen amcanın feryadını, bizimse çaresizliğimizi gördüm. Bir insanın hayatının senin ellerinde olduğunu, sen yardım etmezsen öleceğinden emin olduğum yüzlerce insanı gördüm. Yüzlerce yalvarma arasından hangisini seçeceğini, hangisini çabuk kurtarırsam ona yardım etmem gerektiği hissini tek tek gördüm.
Her insanın elinden hiçbir şey gelmese, hiçbir şey yapmasa dahi bu deprem bölgesini ömründe bir kere görmesinin ne kadar onu kendine getirme ihtimalinin olabildiğini gördüm. İnşaatını iyi mühendislere yaptıranla kötü mühendislere yaptıran, kar zarar hesabı güdenlerin arasındaki farkı, ölümü gördüm. Dışı capcanlı fakat deprem olunca un ufak olan binaların, elimizde ufalanan duvar parçalarının arasında kalan insan karakterini gördüm. Hazreti Adem dünyaya indiğinde nasıl sıfırdan başladıysa, yöre insanının da tıpkı Hazreti Adem gibi sıfırdan başlamaktan başka bir çarelerinin olmadığını gördüm. Onlara telkin vermenin, onları teselli etmenin aslında hiçbir işe yaramadığını gördüm. Bir hafta boyunca para harcayacak bir yerin olmadığını, cüzdanımı hiç çıkartmadığımı ve aslında paranın bazen hiçbir işe yaramadığını gördüm. Enkazın altında yavrusu olan, abileri kardeşleri olan, onların enkaz altında bağırışlarını duyup da hiçbir şey yapamayan akrabalar gördüm, anneler, babalar gördüm. Bu topraklarda yaşamayı göze alanların deprem gerçeğiyle beraber de yaşamak zorunda olduklarını göze almaları gerektiğini gördüm. Kısacası dostlar, aslında kendi kendimize ne kadar zarar verebildiğimizi, güttüğümüz ufak tefek hesapların nasıl da canımıza mal olduğunu, belki de belki de bir yakınımızın da ona daire aldırarak ölümüne sebep olduğumuzu gördüm. İbret almak, ömrünü ibretle geçirmek duasıyla. Eyvallah.